Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine aşamalı videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, biliyor bugün arkadaşlar yine aşamalı ligi kasacağız. Biliyorsunuz ki önceki bölümde önceki bölümde Phoenix çıktı bize. Yani efsanevi yazdı bir anda Star Drop'tan. Direkt Phoenix çıktı. Gerçekten de e, sevdiğim bir karakter. Yani videolarda gördüğüme göre, hiç oynamadım ama videolarda gördüğüme göre bayağı işe yarıyor. Yani ama bugün amacımız aşamalı kasmak ve başladım. Yine en sevmediğim haritalardan birisi çıktı. Yasaklama sırası Piper. Çünkü ben Piper'ı yasaklamazsam diğerleri yasaklayacak zaten. Ne seçebilirim? Bakalım bir. Hmm. Crow. Crow'u seçtim çünkü arkadaşlar Crow e, canları az olan kişileri e, ya canını azalttığımız kişileri bayağı ya, zehirle öldürebiliyor. Ondan dolayı bayağı bir avantajımız var. Evet, bence öldüm. Ölmedim. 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 Çok iyi. Mükemmel hatta. Adam bir tane vursa ölüyorum ya.
Şu an konuşamıyorum şeyden, oyundan dolayı ve kazandık. Resmen rakibi bir şey salmadık. Brock zaten her şeyi yaptı. Gizemli'ye doğru gidiyoruz. Şu an çok iyi gidiyoruz hatta. Evet, beş elmas aldık. yüz on elmasımız var. yüz on elmas neden biriktiriyorum onu ben de bilmiyorum. Ama yine de biriksin, işimize yarar belki. Ee, evet. Ben benim yasaklama sıram. Ben ben direkt bekleyin. Gıcık olduğum için önceki şeylerde, maçlarda Larry ve Lawrie'yi yasakladım. Yani Spike. Spike seçtim. Çünkü Spike bu haritada çok işe yarıyor ve e, ben genelde bu haritada Spike'ı çok iyi oynayabiliyorum. Yüksek ihtimalle atıcı yok. Evet. Atıcı yok. Dünya şöhreti var. Ama sorun var mı? Sorun yok. Şuna baksanıza, kapmışlar resmen burayı. Yok, almamız imkansız. Of, gıcık oluyorum böyle şeylere ya. Eksi altmış dokuz yedik. Neyse, devam devam. Moral bozmak yok. Direkt devam edeceğiz. Bayağı bir eksi yedim bir ara. Ben bir ara elmas, elmas ikiden hatta altın üçe düşmüştüm. Evet, ne seçebilirim? Spike'ı yasakladım. Yanlışlıkla Spike'ı yasakladım. Tamam, neyse, sorun yok. Edgar'ı alacağım. Çünkü Edgar'ı almazsam öldürecekler beni bence. Öyle gibime geliyor.
Ama böyle de olmaz ya. Şu hale bakar mısın? Eksi elli üç ne ya? Saçma sapan kişiler geliyor bize ya. Hep de gıcıklığına aynı haritayı veriyor. Savaşçı yasaklanmış. Bu haritada Piper yasaklandı. Ben burada yasaklıyorum. Edgar sen neden seçersin ki yani? Edgar sen neden Edgar neden alırsın ki? Bu da saçma yani. Hadi bir ve üç atabiliyorsan at şimdi. Ah. Bir de bana kötü oynadın diyor.
Hayır, ben zaten mükemmel oynadı diye bir şey yapmadım ki. Ben böyle giderse yenileceğim. Tamamdır. Şu an iyiyiz. Dynamike. Dynamike bir kişi öldürse bize yetiyor. Evet. Mükemmel bir maçtı. O nasıl yıldız oyuncu oluyorsa. Tamamdır. Çok iyi. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.